Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Daha çok çocuklara hitap ediyor. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Sizlere arı peteği yapacağım ama çok farklı bu sefer. iki su bardağı ılık sütüm var. Bir yemek kaşığı maya. İyice karıştıracağım. Ve mayamın ıslanması için bekleyeceğim. Şimdi mayamız ıslandı. Şimdi içerisine bir su bardağı un ekledim ve iyice karıştıracağım. Pütür kalmayana kadar. Mayamızın aktifleşmesini bekleyeceğim. Üzerini kapatıyorum. Şimdi beş dakika mayamız aktifleşti böyle. Bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı bir parmak eksik zeytinyağı. Burada da bir adet yumurta. İçerisine akını üzeri için sarısını ayırıyorum ve üzerini jelatinle kaplayacağım. Ve iyice karıştıracağım. Böyle sıvılarımız iyice karıştı. Hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, unumuzu mutlaka eleyelim. İyi bir sonuç alabilmek için. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şu an dört bardak un eklemiş oldum. Gerekirse daha da kullanacağım. Şimdi tuzumu ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Unumu kontrollü bir şekilde kullanıyorum. Elde etmek istediğim pürüzsüz ve yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumu masamda yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi masama hafif unu serpiyorum ve hamurumu masaya alıyorum.
Şimdi kaseme hafif yağ sürdüm ve hamurumu kaseye alıyorum. Ve mayalanması için şimdi jelatinden üzerini kapatıyorum. Ve mayalanması için bir kenara alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, iç harcımızı yapmaya geçelim. Burada bir su bardağı cevizim var. Taze taze kırdım ve şimdi makinede çekeceğim. Çok inceltmedim, iri de yapmadım. Şimdi sayın takipçilerim, iç harcımızı yapalım. Burada beş kaşık çikolatam var. Üzerine bir su bardağı cevizi ekliyorum ve karıştırıyorum böyle. İç harcımız da hazır. Bunu da bir kenara alıyorum ve hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Şimdi hamurumuz mayalanmış. kırk dakikada hamurum mayalandı. Maşallah, berekallah. Tam istediğim gibi hamurum mayalanmış. Hamurumu masama alıyorum. Şöyle biraz mayası çıkması için birazcık katlayacağım. Maşallah maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumu kesiyorum. Önce ikiye, sonra bezelere böleceğim. Ufak bezelere böleceğim. Sayın takipçilerim, her birini kırk kırk iki gram kadar bezelerimi yaptım. Böldüm. Ve üzerine hafif bir un serpiyorum böyle. Ve kurumaması için üzerini kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi ilk yaptığım bezeden açmaya başlayacağım. Böyle bir tepsi kullanacağım. Bakır tepsi. Sayın takipçilerim, burada da yağlı kağıdım var. Tepsimi ölçüyorum.
Yağlı kağıdı tepsinin içerisine koyuyorum. Tarifimizi yapmaya geçiyoruz. Şimdi de ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Bu şekilde. Maşallah, berekallah, hamurumuz çok güzel bir hamur olmuş. Daha çok kenarlarını böyle inceltiyorum. Ortasını inceltmiyorum. Ve iç harcımdan alıyorum. Bu şekilde içerisine ve bu şekilde kapatıyorum. Açılmayacak şekilde kapatmaya çalışıyorum. Bu şekilde tepsime diziyorum. Tekrar harcımdan alıyorum ve hamurumu kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim hazır. Mayalanması için üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum. Tepsi mayası gelmesi için bir kenara alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim tam on beş dakika tepsi mayası oldu. Şimdi burada bir tane yumurta sarısı, üzerine bir tatlı kaşığı süt, bir tatlı kaşığı sirke ve bunları iyice karıştırıyorum. Hamurumun üzerine nazik bir şekilde yumurta sarısını sürüyorum böyle. Hamurumuz gerçekten çok güzel mayalanmış. Ve üzerine birazcık susam serpiyorum. Çok az. yüz seksen beş derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Şimdi bakalım arı peteğimize olmuş mu diye. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim maşallah deyin. Maşallah, berekallah. İnanın ki ben bile hayran kaldım. Buyurun. Arı peteğimiz karşınızda. Daha bundan güzeli. Can sağlığı. Şimdi sayın takipçilerim, arı peteğimizi, poğaçamızı test edelim. Artık poğaçama adını siz koyarsınız ama bu ismi arı peteği. Daha çok sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
İnanın ki tel tel bile ayrılıyor. Maşallah, berekallah.
Altına bakın.
Hı?
Altını göster.
Hı?
Çevir diyorum.
Ha. Şöyle arkasını da göstereyim. Sunum yapıyorum. Bir tane daha alayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnanılmaz güzel oldu. Şöyle arı peteğimiz karşınızda. Ve mutlaka bu tarifi çocuklarınıza, özellikle çocuklara bu lezzeti yapın ve yedirin. Ee, bu sadece çocuklara değil, yani en çok çocuklara hitap ediyor, büyüklere, her yaşa hitap eder. Ee, mutlaka bu güzelliği, bu nimeti yapın ve tüketin. Ee, şimdi buyurun böyle test ediyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.